Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleştirilen kabine toplantılarında sığınak konusu gündeme getirildi. Türkiye'de sığınak altyapısının bulunmadığı ve mevcut sığınakların da yeterli düzeyde olmadığına dikkat çekildi. Bunun üzerine kabine toplantısında vatandaşların savaş, afet ve nükleer sızıntı gibi tehditler karşısında barınabilmesi için TOKİ'nin 81 ilde sığınak inşa etmesi kararı alındı. 13 Haziran tarihinde İsrail'in İran'a başlattığı saldırının ardından Milli İstihbarat Teşkilatı bünyesinde faaliyet gösteren Milli İstihbarat Akademisi, Türkiye'nin güvenliğine yönelik 12 Gün Savaşı ve Türkiye için Dersler başlıklı bir rapor hazırladı. Hazırlanan raporda birçok maddenin yanı sıra 81 il için sığınak yapılmasına yönelik madde dikkat çekmişti. Sığınak konusunun gündeme gelmesinin ardından Kocaeli'de sığınak olup olmadığı merak konusu oldu. Belirlemelere göre Kocaeli'de toplamda 54 adet sığınak bulunuyor. Kocaeli'de genel sığınak niteliğinde en yüksek kapasiteye sahip olan mekanların ilk sırasında 52.900 kişilik kapasitesiyle İzmit Kadıköy Katlı Otoparkı bulunuyor. İkinci sırada ise 51.110 kapasiteye sahip olan Sembol AVM bulunuyor. En yüksek kapasiteye sahip üçüncü sığınak ise 51.000 kişi kapasitesiyle Yuvacık Hizmet Binası. Kocaeli'de bulunan tüm sığınakların listesinin Nokta Gazetesi'nde yer alan haberde bulabilirsiniz.